Merhaba arkadaşlar, Do It Yourself için hazır mısınız? Bugünkü videomuzda bu küçük tatlı evi yapıyoruz. Aynen cadı evine benziyor değil mi? Bu ev nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız videomuza bakın. Kaçırmayın. Bu çok iyi bir hediye paketi olabilir ve içine böyle tatlılar koymak için ya da çocuklara oynamak için. Bunun yapılışını size gösteriyoruz. Bunun için ilk önce kağıt gerekiyor. otuz santimetre ve on beş santimetre kalem, cetvel ve küçük bir kağıt gerekiyor. Bu da yedi buçuk santimetre iki tarafı da makas ve tabii ki yapıştırıcı. İlk önce uzun tarafını kağıdımızın noktalar yapıyoruz. yedi buçuk santimetrede bir nokta, on beş santimetrede bir nokta ve yirmi iki buçuk santimetre bir nokta. Ve aynısını diğer tarafta yapıyorum. yedi buçuk, on beş ve yirmi iki buçukla. Ve yan tarafında da yedi buçuk santimetrede yapıyorum bir nokta. Ve şimdi bu yaptığım noktaları birleştiriyorum. Aynen böyle. Evet. Bunlar duvarları ve çatısı. Ve şimdi çatısının geleceği yerleri ölçüyoruz. Ve bunlara da bir puan yapıyoruz, bir nokta yapıyoruz. Ve şimdi aynen böyle bir çizgi çekiyoruz. Üçgen oluşuyor bu çizgiyi çektiğimizde. Aynen böyle. Evet. Aynısını da şimdi bu karenin içine yapıyoruz. Ve bunları kesiyoruz şimdi. Ve burada da aynısını yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Evimiz daha şekil alması gerekiyor. Ama şimdiden bile görünüyor. Çatısı bunlar. Buralar duvarları. Yani az sonra böyle büküp yapıştıracağız.
Ama ilk önce bunu yapmadan buralarına camlar çiziyoruz. Yapıştırıyoruz, boyuyoruz. İstediğiniz şeyleri yapıştırabilirsiniz üzerine, taşlar mesela. Biz şimdi böyle cam ve kapı yaptık. Sizce nasıl? Yorum bırakın. Ve şimdi evimizi büküyoruz. Evet arkadaşlar. Yaptığımız çizgilerin hepsini büktük. Ve şimdi yapıştırıyoruz evimizi. Eğer yapıştırıcının görünmesini istemiyorsanız içinden yapıştırabilirsiniz biz gibi. Ama istiyorsanız tabii ki dışından da yapıştırabilirsiniz. Biz şimdi böyle yapıştırdık. Ve aynısını tabii ki üst tarafına yapıyoruz. Çatısına yapıştırıyoruz. Evet. Bu bir tarafı açık kalacak taraf. Burasını böyle içine bükebilirsiniz. Ama tabii ki arka tarafını yapıştırıyoruz. Ama ilk önce birazcık kesiyoruz, küçültüyoruz. Çünkü burası biraz büyük olmuş. Evet. Harika arkadaşlar. Aa, evimiz bitti. Sizce nasıl evimiz? Siz de böyle bir ev yapmak istiyorsanız videomuzun sonuna kadar bakın. Aa, arkadaşlar bir şey unuttuk. Bu küçük kağıdı öyle evimizin altına sokuyoruz, yapıştırıyoruz. Ve şimdi evimiz tamam. Böyle aynı bu evin içindeki gibi içine tatlılar koyabilirsiniz. Çikolata ve şekerler koyabilirsiniz. Hediye paketi olarak kullanabilirsiniz. Daha fazla böyle videolar görmek istiyorsanız yorum bırakın. Kanalımıza abone olun ve hiçbir videoda kaçırmayın. Hadi görüşmek üzere.